Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber futbolcuların giydiği krampon modellerini test edeceğiz. Evet, bir tarafında Muhammed Salah'ın giydiği model Adidas X kramponlar. Diğer tarafındaysa iki krampon var orada, görüyorsunuz. Pembe olanları tanıyorsunuz. Cristiano Ronaldo'nun giydiği pembe Mercurial Nike'lar ve geriye kalan son sarı Nike Mercurial'lar. Bunu da Ozan Tufan giyiyor. <laughs> Evet, şaka değil oğlum, bayağı Ozan Tufan giyiyor. Bugün bu üç farklı kramponu test edeceğiz. Hangi futbolcu hangi kramponu neden giyiyor bunu anlamış olacağız. Salah mesela neden bunu değil de bu kramponu tercih ediyor. İpsiz, farklı, değişik model. Hadi bu ipsizler daha rahat diyelim. Neden o zaman Ronaldo bunu tercih ediyor? Bunların hepsini tek tek bu videoda açıklayacağım. Bakın 760 bin aboneyiz. Herkes kanala bir arkadaşını getirirse ne oluyor? 1,5 milyon falan oluyor. Herkes yan hesabından şu an abone olursa müthiş olur. Yorum kısmında da yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Ne güzel konuştum lan. Ben olsam abone olurdum. Öncelikle Ozan Tufan'ın kramponunu anlatarak başlıyorum. Nike'ın bu yıl çıkardığı Mercurial'lar taban kısmında 11 tane dişi bulunmakta ve bu arka dişlerle ön dişler birbirinden bağımsız durumda. Ortasında bir taban yok ama yine de her zamanki gibi, her kramponda olduğu gibi orta kısım sert, bükülmüyor. Kramponun ipleri var ama dili dediğimiz kısmı yok. Bir bütün halinde, yani sağa sola kayan, içinde rahatsız eden bir yapı yok. Şuraya da bir not bırakmışlar. Engineered for speed diyor. Yani hız için tasarlandı diyor. Mesela Ozan Tufan bu kramponu hız için tercih etmiş olabilir. Neden? Çünkü biraz Ozan Tufan yani hani. Belki hızıma bir katkı sağlar diye oradan bu kramponu tercih etmiş olabilir. Evet, diğer bir tarafta Muhammed Salah'ın kramponlarından devam ediyoruz. Çok değişik oğlum ya. Bu nasıl bir krampon? Uzay mekiği gibi falan ama değişik yani. İpleri yok, dili yok, bir şey yok. İçinden bakınca dışı görünüyor falan, böyle garip bir yapıda. Yine Nike'daki gibi 11 tane plastik diş bulunmakta. Orta kısmı Mercurial'daki gibi ayrı ayrı değil, tamamı birleşik. Yine aynı şekilde sert ama. Topuk kısmına da değinecek olursak burada sağlığımızı koruyan ciddi bir sert yapı var. Bayağı sert, hani hiç gram bükülmüyor. Ama çok şık krampon gerçekten, bak şuradaki X sembolü falan bayağı iyi. Ve geldik Cristiano Ronaldo'nun kramponlarına. Abi bu Mercurial'ın tavan yapmış modeli. En iyi Mercurial modeli elimde. Tabii ki de bu kramponu kim giyecek? Cristiano Ronaldo giyecek. Dünyanın en iyisi giyecek. Ayağı taraklı olmayan insanlar için, ince uzun olan insanlar için birebir bir krampon. Üst kısmı da bayağı sert yapıda. Ozan'ın kramponuna benzer şekilde dili yok fakat ipli. Yine iple uğraşmak istemiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Abi dışındaki Nike işareti tabanla birleşmiş aynı şekilde. Tabandaki şu dişleri bu yüzden farklı renkte siyah yapmışlar. Diğer dişler pembe ama bu diş siyah. Şuradaki Nike sembolünü tamamlamak istemiş adamlar. Yarış bayrakları var ya, damalı desenler. Bu desenden kullanmış adamlar. Artık diyor formula mı yaparsınız, bunu giyersiniz, koşar mısınız, uçar mısınız? Hız için üretildiğini net bir şekilde belli ediyor. Bu iddiayı ortaya koymuşlar. Bence daha fazla uzatmanın da bir alemi kalmadı. Kramponlar gayet güzel. Hepsi üst düzey. Hepsi profesyonel futbolcuların giydiği kramponlar. Şimdi sahaya geçip bunları tek tek test edelim. Bir de bizim testimizden geçsin. Bakalım hangi krampon bugünün kazanan olacak. Evet, bu arada şu an yorum kısmına bugünün testleri sonucunda hangi kramponun kazanacağını doğru tahmin eden bir kişiye Yazdığı kramponun modelini göndereceğim arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece videoyu sardırmadan sonuna kadar dikkatlice izleyip hangi kramponun kazandığını görüp yorum kısmına yazmak. Evet, umarım kramponu sen kazanırsın güzel kardeşim. Ben de şimdi testlere geçeyim. Şu an ben de kazananı bilmiyorum. Niye? Çünkü daha testlere geçmedik. Geçelim. Evet, ilk olarak Ozan'ın kramponundan başlıyorum. Böyle bir dairemiz var. Dairenin dışına çıkmadan top sektirmeye çalışacağım. En çok sayıya ulaştığım krampon ilk testin kazananı olacak. Bu video zor olacak. Neden? Çünkü sürekli krampon değiştirip duracağım. Parmağım ağrıdı. Keşke bir çekçek falan getirseydik. Aklımıza gelmedi. Bu arada bayağı dar ha bu krampon. Yani kendi ayak numaram olmasına rağmen dar hissi verdi yani. Etrafını sıkıca sardı. Adidas'taki gibi ipsiz krampon olarak kullanabiliriz gibi geldi bana. Hazırsak top sektirmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle gider ya. <laughs> 16, 17, 18, 19, 20, 21. Konuşmamam lazım çünkü sayıyı kaçırıyorum. Bu arada yani hiç bu kadar rahat top sektirmemiştim diyebilirim. Acaba ben Ozan Tufan mıyım? Hafif göbek lazım. <laughs> Yoruldum sektirmekten. Ah. Sonunda düştü. Kaç oldu sayamadım. Muhtemelen bunu kurguda göreceğiz. Sırada Salah'ın kramponu. Adidas'ı çok merak ediyorum. Kaç sektireceğim. Videoda kesinlikle Salah esprisi yapmayacağım. Hani Salah salak falan o tarz saçma esprilere girmeyeceğim. Beklemeyin yani bekliyorsanız. Evet, güzel. İp bağlama derdi yok. Ayağımı da güzelce sardı. Bu arada bu krampon çok yakışıyor bana ya. Bunu bir ayrı yakıştırıyorum nedense kendime. Hani diğeriyle belki daha rahat hissettim ama bu çok yakıştı. 2, 3, 4, 5, 6. Bununla da gayet rahat sektirebiliyorum bu arada ya. <laughs> Daire dışına çıkıyor muydum? Çıkmadan son anda aldım içeri. Topun tamamı geçmedi o çizgiyi. <laughs> Sol ayağımı çekemedim. Bu nasıl bir düşürme oldu? Hayal kırıklığına uğradım ya. Evet, sırada Cristiano Ronaldo'nun kramponları var. Ronaldo yani niye tercih etmiş giyince anlayacağız. Adidas'tan Nike'a geçince ayağım da taraklı olunca biraz yanlar sıktı. Hazırsak başlıyorum. 1, 2, 3, 4.
<laughs> Top aniden ayağımdan kaçıyor. Şiddetini ayarlayamadım. Kramponun ucundaki boşluğa geldiği zaman top kaçıyor. Şu anda olduğu gibi. <laughs> Ronaldo gerçekten beklemiyordum bunu. İlk testin kazananı Ozan Tufan oldu arkadaşlar. Ozan'ın kramponları. Şaşırdım. Yani hani bir Salah, bir Ronaldo falan bekliyordum ama bu kramponlardan bu performansı beklemiyordum. Ama daha önümüzde bir sürü test var. Salah da kazanabilir, Ronaldo da, Ozan Tufan da. Evet, bu testte bir kare içerisindeyiz. Bu karede topu yükseğe atıp kontrol etmeye çalışacağız. Topu kontrol ettiğimizde tek dokunuş hakkımız var ve bu dokunuş sonucunda top dışarı kaçarsa başarısız sayılıyor. Dışarı kaçmaz eğer bu kare içerisinde topu kontrol edebilirsek başarılı sayıyor. Her kramponla üçer defa deneyeceğim. Yine ilk olarak Ozan Tufan kramponuyla başlıyorum. 3 denemeden birincisi. 1'de 1. Çok güzel bak. Dokunduğumuz an durdu top. İkinci deneme daha yükseğe atmaya çalışacağım topu. Çıkma, çıkma. Çıkmadı. Çizginin tamamını geçmedi gördüğünüz gibi. Hatta bayağı da bir içeride. 2'de 2. Evet, son deneme. 3'te 3 olursa müthiş olur. Çıkma. Çıkma. <laughs> Nasıl çıktı? Kötü kontrol. Abi ilk ikisini de yaptığım gibi ayağımı yumuşakça indirdim. Niye böyle oldu üçüncüde? Anlamadım. Demek top döne döne geliyordu. Belki o yüzdendir. <laughs> Anlamadım. Sırada Salah. Abi bak, bu kramponun top kontrolüne güveniyorum. Bayağı güveniyorum. Deneme 1. Güzel. Gayet güzel. 1'de 1. İkinci deneme hemen. 2'de 2 mi? Çıkma. Çıkmadı. İçeride. İçeride. 2'de 2. Son denememiz. Güzel. Güzel. 3'te 3'te 3. Çıkmadı. Köşede durdu. Çıkmadı. 3'te 3. Güzel. Dedim bak, top kontrolü için gayet iyi krampon dedim. Orta saha krampon dedim. Sırada Ronaldo'nun kramponları. Çok merak ediyorum. Evet. Deneme 1. 1'de 1'de 0. <laughs> Şaka mı bu? Beklemiyordum bak, artık Ronaldo yani bir hata geçmen lazım. Bu kramponları niye seçtin sen? Hiçbir şey yapamıyoruz biz bu kramponla. Acaba şutu falan mı daha iyi? Birazdan onları da göreceğiz. Hemen deneme 2. Güzel. Bak çat diye topa dokunduğum noktada top durdu. Deneme 3. Güzel. Ozan'la Ronaldo 3'te 2 yaptı burada. 3'te 3 yapansa Salah. Tabii ki de bir orta saha kramponu. Yani top kontrolünde bu iyi olmayacak da ben mi iyi olacağım? Tabii ki de sen iyi olacaksın. Bu testin kazananı da Salah'ın kramponu Adidas X.
Evet, bu testte karşımızda bir hedef ve 4 tane topumuz var. Karşıdaki hedefimize ayak içi pas atmaya çalışacağız. Bakalım isabet testini hangi krampon kazanacak? Yine Ozan'ın kramponuyla ilk atışımı yapıyorum. Ve 1'de 1. 1'de 1. Devirdi ama geçti yani. Direkten girdi gibi düşünün kaleye. 1'de 1. Hedefi düzelttim, geldim. İkinci atışım geliyor. Ne? Ne? Acele ettim. Biraz daha konsantre atmam lazım. 3'te 1, 3'te 2. 3'te 2 güzel. Ve 4'te 3. 4'te 3 güzel. Bayağı iyi skor. Yani diğer kramponların işi çok zor. 4'te 4 atmam lazım olan kramponunu geçmem için. O da biraz zor. Ama yapabilirim. İnanıyorum. Mavi kramponlarla ilk atışım geliyor. Ve 1'de 0. Çok sola gitti. Çok sola gitti. Biraz daha düzgün atmam lazım. İkinci atış daha konsantre. Ayak içi 2'de 0. Bunun daha avantajı kalmadı. 4'te 4 atmam lazımdı. Artık birincilik şansı kalmadı bunun. Evet, yine 4 top. Ronaldo'yla ilk atışım geliyor. 1'de 1. Güzel. İsabet konusunda iyi başladı Ronaldo. İkinci atış geliyor hemen. Hayır. Hayır. Direği vurdum. 2'de 1. Hedefimizi düzledik. Üçüncü atışımız geliyor. Ve 3'te 2. Güzel. 4'te 3 yaparsam güzel bir skor. 4'te 2 yaparsam yani yarı yarıya olmuş olur. Ve 4'te 4'te 2. Evet, 4'te 3'le yine Ozan Tufan kramponu kazandı. Sarı kramponlar bu bölümün birincisi oldu. Çok yoruldum. Bu testin kazananını kurguda göreceğiz ama bir tık pembe krampon, yani Ronaldo'nun kramponu hız konusunda daha önde gibiydi. Sonuçta yani Ronaldo hızlı, bayağı hızlı bir futbolcu. Hızının sebebi bu kramponlar olabilir. Evet, bir krampon bir futbol topuna ne kadar falso verebilir? Falso vermede ne kadar etkilidir? Bunu göreceğiz bu testte. Falso testi yapıyoruz. Korner noktasındayız. Kaleye 4 tane atış atıp kaçta kaçının girdiğini not alacağız. Bakalım hangi krampon kazanacak bu testi. Evet, güzel bir falso vermem lazım buradan böyle. İlk atışım geliyor.
Bir de bir mi direkten döndü? 1'de 0. Bak güzel gitti ama. İkinci atışımda biraz daha arka direğe hedef almam lazım. Gol mü? Yine direk. Yine direk, 2'de 2 direk, şaka gibi. Bu ne ya? Oğlum bu ne ya? 2'dir direğe gidiyor. Of. Gelsin üçüncü atış. Güzel. 3'te 1. 3'te 1. İlk atışım oldu. İlk golümüzü bulduk. Son bir atış hakkımız daha var. Dördüncü atışta da atarsak 4'te 2 bence güzel korner için zor yani. Gol. Gol. 4'te 2. 4'te 2 Ozan Tufan 4'te 2. İşleri iyice zorlaştırdı. İşler iyice kızıştı. Ronaldo ve Salah bakalım bu testte ne yapacak? 4'te 3, 4'te 4 yapabilen çıkacak mı? Ben güveniyorum kendime. Ben güveniyorum. Gerisi kramponlarda artık. Evet, mavi kramponla devam ediyoruz atışlara. İlk atışım geliyor. Güzel, güzel. 1'de 1. 1'de 1 fileyi deldi geçti. Oradan hala gidiyor top ama gol oldu. Golümü yedirmem. 1'de 1. Bu ne lan? Bu niye böyle oldu? Üçüncü atışla devam ediyoruz. Sarı krampon 4'te 2 idi. Geçebilmek için şu an hiç kaçırmamam lazım bu kramponla. Gol! Gol! Üçüncü atıştı. 3'te ne oldu? 3'te 2. 3'te 2 evet. Gol yapabilirsem sarı kramponu geçmiş olacağım. Yapamazsam Ronaldo'ya kalacak iş. Dördüncü atış. Yerden gol. Gol. Falsonun dibi be. Falsonun kralı be. Bak yerden falso. Ayak içi. Müthiş döndü top. Ne oldu? 4'te 3. Bu krampon bu testi geçemedi. Zaten Ozan Tufan'ın şutlarına da bakarsanız adam hiç falsolu vurmuyor ki. Müthiş falsolar verdiğini görmemişsiniz. Ama Ronaldo öyle mi? Ölü yaprak vuruşu falan. Şimdi falsoyu göreceğiz Ronaldo'da. 1'de 1. Güzel. 1'de 1. Umutlu başladım Ronaldo'ya. Krampon iyi olmasa nasıl bu kadar falso verecek ki, değil mi? İkinci atış geliyor. Güzel döndü. Ön direk. Ön ağlarda kaldı. Ön yan ağlar. 4'te 3 şart. Evet, geriye düşmemek için 4'te 3 şart. Güzel. Güzel. Son anda. Son anda gol. Güzel gol. 3'te 2 son atışım. Dikkatli. Güzel döndü ön direk. Ön direk çok iyi dönmüştü. 4'te 2 bu da. Gerçekten iki Nike aynı oldu. Diğeri bir tık daha iyi döndürdü topları. İki Nike da aynı skoru aldı. İkisi de Mercurial diye mi acaba? Yani gerçekten bunlar bu kadar etki ediyor mu ya? Şokum şu an.
Eşit puanlar aldılar. Güzel gayet. Evet, videonun sonuna geldik. Günün iki kazanan kramponu da yanımda. İkisi de ikişer testte başarılı olarak 2 puanı kazanarak birinciliğe yükseldi. İki birincimiz var bugün. Yani bu demek oluyor ki sizlere iki farklı krampon gönderiyorum arkadaşlar. Videonun başında ortasında bir yerde bir duyuru yapmıştım. Bugünün kazanan kramponlarını doğru tahmin eden bir kişiye krampon gönderecektim. O iki kişi oldu. Güzel de oldu yani. Sizin için de benim için de güzel oldu. Çünkü böyle sizler krampon falan giyince daha mutlu oluyorum. Siz güzel kardeşlerimi sevindirdikçe daha mutlu oluyorum ben de. Evet, bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Kanala hala daha abone değilseniz abone olun. Yorum kısmından yorumlarınızı, beğenilerinizi hepsini bekliyorum. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.